Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul'un son kapanış günü Cuma günü bugün. Ayrıca 2022 yılında son kapanışında kapanışı bomba bir haberle yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bundan sonra videolarımız devam edecek ama bomba bir sezon sonu finali diyebiliriz burada. Evet, tam 102 milyon dolarlık yeni iş anlaşması duyuruldu arkadaşlar kamuyu aydınlatma platformuna. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Küçük kanalımıza da yardım etmek istiyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Yaptığımız işin biraz karşılığını almamız için daha fazla kişiye ulaşmamız gerekiyor. Evet dostlar, Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi, çok önemli bir ilişki, sözleşme imzalanması arkadaşlar, özet bilgi. Evet, yapılan güncellememe hayır, düzeltmeme hayır, yapılan ertelenmiş bir açıklamama hayır. Müşteri Milli Savunma Bakanlığı. Evet arkadaşlar, 12. ayın 29'u yani dün 2022 tarihinde sözleşme imzalanmış. Müşteri Milli Savunma Bakanlığı, sağlam yer. Zaten hiçbir problem olmayan ve ülke içerisinde kalacak olan büyük miktarda önemli bir para. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi. Yani Aselsan hissesi elinizde ise bu yeni iş anlaşması haliyle ne olacak? Şirketin cirosunu etkileyecek, bilançolar yüksek gelecek, karlılığı artacak, temettüler varsa artacak, ne kadar verilecekse artık veriliyorsa ve de her şeyle birlikte hissenin değeri de artacak anlamı geliyor arkadaşlar. Evet, Aselsan ile Milli Savunma Bakanlığı arasında TSK ihtiyacı olan, Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan askeri ekipman alım maksadıyla toplam bedeli 102 milyon 255 bin Amerikan doları tutarında bir sözleşme imzalanarak yürürlüğe girmiştir. Bu açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan alınan 30.12.2022 tarihli izne istinaden yapılmıştır diyor Aselsan. Aksi bir durum olduğu takdirde tekrar buradan sizlere bildireceğini arkadaşlar buradan duyuruyor. Evet, 102 milyon 255 bin Amerikan dolar tutarında önemli bir sözleşme arkadaşlar. TL'ye artık bunu vurmamıza gerek yok. 18,5 katı olarak düşünebilirsiniz. Evet, 1.9 işte şey yapıyor milyar. 102 milyar 102 milyon 255 milyon Amerikan dolar tutarında bir sözleşme imzalanmış. Bunun önemi şudur arkadaşlar. Türkiye Savunma Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı'nın İhtiyacı olan askeri ekipmanların Türkiye'de karşılanabiliyor olması çok önemlidir. Aselsan gibi firmalar bu yönüyle önemlidir. Kendi ihtiyacımız olan askeri ekipmanları ülke içerisinde bu şekilde gördüğünüz gibi üreterek ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. Evet, bu yönüyle çok önemli. Şimdi kağıdın son durumuna bakalım. Sanayi ve bu tür şirketlerin biraz düşük olduğu bu son günlerde bu haberin hisseye olumlu yansıması beklenir arkadaşlar. Evet, 12.18 güncelleme 12.27'ye getirdim. 5.53 ile yukarıda Aselsan. Mesela bu haber, kap haberi bir ay önce düşseydi Aselsan'da 1-2 tavan serisi görebilirdik. Ama şu anda bu hisseler üzerinde ve satış baskısı mı diyeyim artık, teknoloji ve özellikle enerji gibi sanayi şirketlerinde biraz düşüş var arkadaşlar. Ama yine de gördüğünüz gibi Aselsan kapının açıklandığı tarihte de, saatte de iyi bir satış alış almış. Üzerine görüyorsunuz 60'lardan 60.30'dan 60 nokta şuraya baktığımızda evet 60.60'dan 61.90'a kadar çıkmış kap açıklandıktan sonra ve şu anda da 5.53 yukarıda primlenmiş, 3.25 lira artmış, 62.05. 5 günlük durumunda %5.53'lük bir yukarıda, bir gün 5.53'tü. 5 günlük durumunu güncellemedi. Bir aylık durumda %27.89. Yani 5 günlük de eğer 5.53 mü diyeceğim. Bir günlük evet öyle gösteriyor. Burası şu anda Google'ın yalancısıyız. Bir ayda da iyi prim yapmış hisse mesela %27.89. 6 ayda da %171.43, yılbaşından beri de %84.63 yatırımcısına kazandıran bir hisse olarak gözüküyor şu anda Aselsan. Evet arkadaşlar, Aselsan 102 milyon dolarlık bir yeni iş anlaşmasını duyurdu kamuoyuna. Milli Savunma Bakanlığı'yla yapmış olduğu bu anlaşma doğrultusunda hissenin daha olumlu, hisseye daha olumlu yeni yılda yansıyacağını söyleyebiliriz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Hepinize bol bol kazançlar. Lütfen kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.